Tüm Kamu İşçileri TV kanalına hoş geldiniz değerli emekçi işçi kardeşlerim. Maalesef ki asgari ücret artık resmi gazetede yayınlandı. Şimdi detaylarına geçeceğim. Ben açıkçası bekliyordum Cuma günü Cumhurbaşkanımız, yani haberlerde her yerden inceledim. Cumhurbaşkanımız belki arttırır diye düşünüyordum. Yani umudum çok fazlaydı ama maalesef böyle olacakmış. Artık resmi gazetede yayınlandı. Arttırma yok. Bir sene sonuna kadar ücret değişmeyecektir. 2025 yılı asgari ücret komisyon kararı resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girmiştir. Şimdi Cuma günü dün asgari ücret yayınlandı. Bakın detaylarını göstereyim şimdi sizlere. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndan Asgari Ücret Tespit Komisyonu kararı. Buralarını biliyorsunuz zaten. İşçinin bir günlük normal çalışma karşılığı asgari ücretin 1-1-2025 31-12-2025 tarihleri arasında 866.85 TL tespitine, asgari ücret desteğinin 2025 yılı Ocak ile Aralık döneminde 1000 lirası olarak sürdürülmesi için desteğin kapsamı ile usul ve esasların yeniden değerlendirilmesinin önerilmesine, iş bu kararın 1-1-2025 tarihinde yürürlüğe girmek üzere resmi gazetede yayınlanmasına, işçi temsilcilerinin toplantıya katılmamalarına karşılık katılanların oy birliğine karar verilmiştir. Gördüğünüz gibi Türk İş katılmadı. Lakin oy birliğiyle karar verilmiştir. Sözümüz yok maalesef bu duruma. Asgari ücret bilindiği gibi ödenmesi zorunlu olan en az ücrettir. En az ücret de yani bu kadar da az olması, insanlar ne kadar eziyet çekiyor acaba, bunun farkında değiller mi? Yani bir de bu şey var, marketlerin her şeyin fiyatlarının yükselmesi. Marketlerden ilave kirada yaşayan, ailesini geçindirmeye çalışan, ikinci ek iş bulma arayışında olan insanlar var, hatta çalışan. Çok zor asgari ücret çalışanlara Rabbim yardımcısı olsun. Asgari ücretin belirlenmesini düzenleyen asgari ücret yönetmeliği uyarınca asgari ücret pazarlık ücreti değildir. Asgari ücretin belirlenmesi sırasında komisyonumuz bu çerçevede bir karar alınması için çalışmış, işçilerin geçim şartları ve enflasyon hedefi gibi faktörler değerlendirilmiştir. En düşük olarak yani bence günlük yemeği 866.85 çok çok azdır. Rabbim yardımcınız olsun. Asgari ücret çalışan arkadaşlar için yaşamak bile bence çok zor. Aile geçindirmek, çocuk bakmak, kira mı ödesin, yemeğin ücretini, yoksa bu kışın doğal gaz faturasını mı düşünsün, çok zor. Yani bir tek kişiyle çalışmak olmuyor maalesef ki. Evde birkaç kişinin çalışması lazım. Tek asgari ücret geçinmek mümkün değildir.
Maalesef ben bekliyordum Cumhurbaşkanımıza arttırmasını ama arttırmadı elinde varken. Bu olmadı. 22.104 TL olarak kesinleşti. Bu şekilde arkadaşlar resmi gazetede görüyorsunuz. Farklı sorularınız varsa yoruma yazın. Hepinize güzel günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.